İnce Minare Taş ve Ahşap Eserleri Müzesi. Konya'nın en özel yapılarından İnce Minareli Medrese'de faaliyet gösteren bir kültür beşiği. Anadolu'daki ilk büyük Türk İslam devleti olan Selçuklu Devleti'nin eşsiz eserlerini sergileyen bir medeniyet seçkisi. bin dokuz yüz elli altı yılından bu yana Taş ve Ahşap Eserleri Müzesi olarak kullanılan yapıda, Selçuklu ve Karamanoğlu devletlerine ait birbirinden çarpıcı kültür varlıkları teşhir ediliyor. Kendi mimari detayları bile birer kültür varlığı özelliğini taşıyan yapıda, girişte bulunan taç kapıda dikkat çekiyor. Silmeleri, geometrik bezemeleri ve kitabe kuşağıyla başlı başına bir sanat eseri özelliği sergileyen taç kapı, Selçuklu döneminde vücuda getirilmiş başyapıtlar arasında kabul ediliyor. Müzede yer alan yıldız eserlerin başında kanatlı melek kabartmaları geliyor. Konya Kalesi'nin kapı süslemeleri arasında yer alan taş kabartmalarında yüzleri birbirine dönük şekilde duran iki melek tasviri bulunuyor. Yüksek kabartma tekniğiyle mermere işlenen ve Selçuklu Devleti dönemine tarihlendirilen melek figürleri, eski gravürlerde bir ellerinde yılan, diğer ellerinde birer kılıçla betimleniyor. Haberci özellik taşıdıklarına ve şehri koruduklarına inanılan figürlerin baş melek Cebrail'i temsil ettiği tahmin ediliyor. İnce Minare Taş ve Ahşap Eserleri Müzesi'nin yıldız eserleri arasında Selçuklu dönemine ait ahşap kapı ve pencere kanatları da yer alıyor. Bu ahşap eserlerden biri de Beyhekim Mescidi'nin göz alıcı kapı kanatları. Kündekâri tekniğiyle ceviz ağacından oyulan görkemli kapı kanatları iç içe geçirilmiş katmanlardan oluşuyor. Oyma, kabartma ve eğri kesim tekniklerine bir arada yer verilen eserde geometrik ve bitkisel motiflerin uyumu dikkat çekici.
Süslemelerinin çarpıcı görünümüyle sonsuzluk hissi uyandıran kapı, bu yönüyle Allah'ın birliğini ve ebediliğini sembolize ediyor. Kapının üst bölümünde yer alan kitabede ise Arapça namaz kılınız, zekat veriniz ifadeleri göze çarpıyor. Müzede Selçuklu Devleti ile özdeşleşen unutulmaz kültür varlıklarına da rastlamak mümkün. Bu eserlerden biri de Alaaddin Keykubat'ın arması ve Selçuklu Devleti'nin simgesi olan çift başlı kartal figürünün kabartması. Gök mermer üzerine yüksek kabartma tekniğiyle işlenen eser, Konya Kalesi'nden alınarak müzeye kazandırılan kültür varlıkları arasında yer alıyor. Alaaddin Keykubat'ın hem doğuya hem de batıya hükmettiği anlamını ifade eden eser, azametli yapısıyla son derece etkileyici bir görünüm sergiliyor. Anadolu'daki ilk büyük Türk ve İslam uygarlığı olan Selçuklu Devleti, birbirinden etkileyici kültür varlıkları sayesinde etkisini günümüzde dahi sürdürmeyi başarıyor. Bu çok önemli devletin birbirinden değerli eserleri ise İnce Minare Taş ve Ahşap Eserleri Müzesi'nde konukların izlenimine sunuluyor.